<clears throat> Oo. Oo. Oğlum üç yayıncı üç e-sporcu. Bu nasıl bir takım lan? Güzel maç bu. YouTube'a gidebilir. Umarım iyi oyun geçer ya. Tam YouTube'luk maç. üç yayıncı üç e-sporcu. Şu an kapağı bile tasarladım aklımda. Öyle öyle bir YouTube'luk maç. Peki O T P'ler var mı? O T P yok. Normal herkes. Bana midi salar umarım. Midi salmazsa benim için çok sıkıntı. Jax de sıkıntı. Vex de sıkıntı da Vex'i tercih ederim. Jax'te bir de lethal var. Nanay olmayak bir anda.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Vex matchup'ı daha iyi bizim için bir de. Matchup'ı hafiften çözersek şu an First Blood falan tertemiz oyun olur. Minyonlar eyvallah ya kanka. Adamsınız hocam. What? Bu kodadayı çok seviyorum ya. E atsan dert, atmasan dert.
I wouldn't do that.
Tek atamayacağı bir can barına ulaşırsam.
Don't even think about it.
Güzel.
Well, look at you.
Abi vay anasını, kuleden gene nasıl hit yedim ben ya. Bak delireceğim bugün bu kuleleri. <laughs> Oğlum gittim nasıl kuleden hit yedim gene kanka. Pushlayıp çıkmak istiyordum ya. Base T P atacaktım. Üstünlüğü alacaktım. Direkt atması. Vay anasını. Dayıcım nesin sen? Hiper Amerika mı anasını satayım? Ulan B C erken sen gelsen biz keseceğiz kanka. Niye denemiyorsun kanka mesela? Hala bak adam üstüme koşuyor lan. Blitz geri kaçtın gittin anasını satayım. Geçmiş olsun. Adama E Q atarken pasifinden dolayı hit attı bana ya. Bugün değil. Ya Ignite var mı bakıyorum ilk ya. Korkuya bak benim.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum. Hesap nokta com'da yeni çekilişlerimiz başladı arkadaşlar. Siz de aşağıdaki referans linklerinden kaydolup ondan sonra çekilişler bölümüne tıklayıp yeni çekilişlerimize katılabilirsiniz. Ayrıca client fiyatlarından daha uygun şekilde R P'lerinizi alabilir ve güvenliğinden sıkıntı çekmeden R P'lerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Aa, Vex orada. Triss buraya mı gelecek? Abi ulti atamadım. Nice. Burada E Q'ya atsam ne efsane olurdu ama. Abi sen niye buradasın? Aa, bu kuleyi aldım. Vex çok geç gelecek çünkü. E Q'ya atamadım bir de. Şuradaki görüşün önemi nasıl ama? Bir de adam Q'sunu atınca Fear'ı gitti. Ne yapacak ki Fear'ı gidince? Ben şunu alayım. <clears throat> Kod adı bana aslında en hızlı gelen kostüm. Bir gözdağı vermedi. Yarım saat uğraşacağız şimdi. O çocuğa flash'ımı harcamam arkadaşlar. Aa, bunun flash'ı varmış lan.
Ne kadar cringe ya. Oha. Ha tamam, W öldü. Bu E'de tutsaydı oha diyecektim harbi. Letalim olsaydı o Jax'i keserdik arkadaşlar. Ama Grabs'ın o kadar gücü kalmıyor uzun fight'ta. Hocam Zac olmadan orada fight atmak ne kadar mantıklı. Tamam şimdi Zac geldi, mantıklı. Oyun biter orada hatta. Evet, Zac dağıtıyor işi ya. Zac abi. Orada Zac olmasa bizim oyun bitmişti. Sanırım G G buradan. Atamadım lan. <clears throat> Güzel oyun. <clears throat> Zac'in eline sağlık. Böyle bir ürünle. İyi ki swap atmışız ama. beş milyon Shaco, iki milyon Zoe, midde Zac var. Hmm, bir tane cellat şart gibi. Bir tane esporcu bizde var. seksen T V. <laughs> seksen T V Viego karşıda. Baba bu direkt cellat alıyoruz bu arada. Vay vay vay. Reis ayıp değil mi lan? Oha tuttu bir de. Nice abi. Pyke neden Shaco'nun killini çaldı? Gerçi A P Shaco mu? Kara Hasat'la oynuyor. Sonra abi Pyke'lardan neden nefret ediyorsun? Ah be oğlum ne güzel vurduk lan.
İki atma. Atma ikiyi. Bir tane hit atmak istedim. Atma işte o ikiyi. Oğlum bir wave daha pushlasam hayvan mı oluruz? Burayı Hullbreaker'lı şey olabilir. Hullbreaker'lı Hullbreaker ya da mahvolmuş da olabilir. İkisinden birini kasarız. Ama cellatı bir alalım. Bu yenilmezler sıkıntı. üç saat yayın olunca benim dil dönmemeye başlıyor. Zek oradayken kuleye vuralım biz. Ya da Zek'i yolda mıhlayalım.
Anger, hate, love. It is all.
Abi hiçbir şey yapamadım ya. Hareket edemiyorum ki. E Q flash atacaktım olduğum yere falan. Shaco'nun pasif patlamayacak mı artık? Heh.
What does not consume the fire?
Kraken alacağım.
Soon I. Harness emotion. Wind of change. My blade is no darker than your heart.
Vay kanka bu ne ya? Oha beni nasıl tuttun?
Not yet.
<laughs>
I am the wind of change.
Neyse bir şey demeyeyim ya. Anti.
Harness emotion. Rebellion feeds the demon. Fury.
Ya hoplamaya hazırlanmadı. Oraya gitmiş.
Cling to harmony.
Bura niye yok lan? Oo Fiora Killing Spree hayırdır lan? Fiora niye Killing Spree? Sen beni nasıl tuttun kanka?
Şu wave'i erken bitirip gidebilirsem iyi. O ne oğlum? Geliyor abi de. Peki bunun ultisi mi daha erken geliyor, benimki mi? Ben benimkini diye düşünüyorum. Abi lan E'si nasıl değiyor? Hitbox yok ki orada. Hitbox'ı gözükmüyor orada. Klip alın bakın kanka. E'sinin çemberinde değildim ya. Burnum yanay kaşınıyor çok fazla. Oo. Bro sen oyun başından beri bir tane iyi play yapamadın lan. Sen kimsin yiğidim?
Sen
Pyke'lara karşı tabii ön yargılıyım lan. Şu tipe bak adamın.
Harness emotion. Only the broken.
Ya peki bunu kesmeye değer mi ya? Adam kaçmıyor ki. Pyke gene öldü. Bu ne kanka? Hakikaten yakalayamadık yani düz bir çarı.
Hunger for distance.
Aha.
Discord burns away falsehood.
Güzel abi.
Çok fazlalar ya. O kadar damage'i kaldırmaz benim içerim. Oha! Ne kadar vuruyor Pyke Zoe'ye? Ben T P atana kadar alır o ya. Niye saldınız hocam bu kuleyi? Vayne'in T P'si var.
Light does not save. It conquers.
Let's start. Galaxy Zed'in kırmızı mistik kroması var ya, gelme ihtimali mi? O mağazada yok muydu ya? Ara sıra geliyordu sanırım. Emin değilim ama.
A vision of darkness is all I require.
Peki aa kanka. Hmm, tek atıyormuş. Ama W'si yok, bir şey yok. Abi çok şanslılar ya. Fiora'da neden Hullbreaker yok ki? Hep buraya şey yapmaya geliyor. Bir de T P atmış. O kazandık orayı. Ben top tier ikiye gidiyorum abi. Bir tier ikide aldık. Ama bu biraz yaklaşırsa yakalarım bunu. Çok hareket hızım var benim. Gerek var mı dedirtti bir ya. Oha. Dedim şuradan farmlara giderim de. Öldü oğlum. Yo direkt bura bura. Abi stun da ben yedim.
Craves chaos.
Nice.
Wants us to see.
Aa çaldık. Hwei'miz var. Push, push atsak yetiyor da. Oturdu kafama mesela.
Chaos flows in all.
Aha. Baba burada oyun bitti bitti, ben size söyleyeyim.
Harmony isn't the answer.
Sadece Fiora var. Bana bir T P atarsınız herhalde bu adamla kapışırken.
Sen kahin misin?
Tamam biter herhalde. Oğlum kaç vurdu o? iki K vurdu herhalde düz vuruşu. İnanılmaz. Ya Enitek. Oğlum bu WhatsApp'taki ne lan böyle? Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu kanka? <laughs> Patladım ya.